Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Johnny Island oynuyoruz. Bugün hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bakalım kaç gün hayatta kalabileceğiz. Hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar max 30 gün kaldığımız bir şey var. Buna tıklayacağız. Bunu oynayacağız. Evet, birinci gündeyiz. Diyelim şöyle diye şuna basalım. Öncelikle arkadaşlar içecek suyumuzu alalım. 2,5 litre. Evet, yeni bir başarım açıldı. Hemen şuradan balık tutma. Yanlış balığı tuttuk arkadaşlar ya. Üf, ben şunu tutacaktım. Yeşili. Evet. Çabucak gün 3'e geldik. Biraz da dinlenelim. Evet. Arkadaşlar biraz dinlendik ve şu an gün 4'teyiz. Odun toplayalım biraz. Tamam. Başarıyla odunumuzu topladık. Şu an 2 adet odunumuz var. Ve gün 5'teyiz arkadaşlar. Evet. Şimdi yağmur yağıyorken su ihtiyacımızı da biraz karşılayalım. İçecek su alalım. 3 litre. Şimdi arkadaşlar bir balık tutalım hemen yiyecek olarak. Evet, 6 kilo balık tuttuk. Arkadaşlar çabucak 7 güne doldurduk bile. 7 gün oldu. Hemen şöyle uyuyup 8. güne geçelim. Ama geçmeden önce şu oyunu bir oynayalım. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar oynayamadım. 2 coins kazandık buradan da. Hemen odun toplayalım. Ama başarılı 2 adet daha odun topladık. Ve şu an gün 9'dayız arkadaşlar. Kolay modda oynuyoruz herhalde. Şu an modu da bilmiyorum. Tekrardan bir şu oyunu oynayalım.
Hayır bak, yine aynı hatayı yaptım. Şaşırıyorum arkadaşlar. Yine aynı hatayı yaptık. Tamam, 5 coins daha kazandık. Şimdi arkadaşlar gün 10'dayız ve şuradan hemen bir balık tutalım. Şu balığı. Abi bak, yine yanlış balığı yakaladık. Olmuş. İki balık aynı anda gelince olmuyor. Ama yine balık yakaladık. O da önemli bir şey. Evet. Şimdi ne yapalım? Su eksiğimiz var da. <laughs> 0.5 litre. Yağmur falan da yağmıyor. Derken yağmur yağdı. Şuradan alalım biraz. Su alalım. Yağmur yağıyorken. Tamam, 2.7 litre su. Bu arada gün 13'teyiz. Hemen bir uyuyalım. Uykumuz azalmış. Coins kazandıran oyunu bir daha oynayalım. Arkadaşlar. Böyle. Evet. Tamam. Nice. Güzel. Şu an 10 coin. Hayır. 10 coins kazandık diyecektim. Şaşırdım. Olsun. Gün 14'teyiz arkadaşlar. Gün 14. Şu an eksik olan bir şeyimiz yok ama biraz odun toplayalım. Şu ünlemlerin gitmesini bekliyorum. Hayır. Hayır, bir tane daha varmış şurada. Hayır, olamaz. Onu görmedim. Tamam, çok da önemli değil zaten. Şimdi arkadaşlar yağmur yağarken biraz da su alalım. İçecek su. Gün 16'dayız. Biraz uyuyalım. Yeter bu kadar. 17. Evet, yiyecek yemeğimiz azalmış. Güzel, tamam, 4 kiloluk bir balık.
Arkadaşlar, sabahtan beri ses almıyormuşum. Onu fark ettim şimdi. 28. gündeyiz. Son 2 günümüz kaldı. Ben biraz arayı kestim. 24. günden sonra. Şimdi bir uyuyalım. 29. güne geçelim ama ondan önce şuradan bir coins kasalım. Ay bak. Ay neyse, 4 coins kastık en azından. Tamam, 29. gün. Evet arkadaşlar, reklamdan sonra araya bir reklam çıktı ve reklamdan sonra devam ediyoruz. Şimdi hemen balık tutalım.
Şu mor balığı tutmak istiyorum. Tuttum. <laughs> Ve 30. gündeyiz. Ne olacak? Bir şey olmadı. 31. güne geçmemiz lazım. Onun için geçmek için hemen şuradan bir su toplayalım. O ne öyle bir dalga. Adayı götürdü. Bitti.